Monsieur le ministre-président du Land de Hesse, Madame la Présidente élue de la Commission européenne, présidente désignée européenne,
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Ukrayna'da gerilimi düşürme konusunda Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den taahhüt alma hedefiyle Moskova'ya gitti.
Mesdames et Messieurs les commissaires, les ministres, les gouverneurs,
Ziyaret öncesi açıklamalarda bulunan Macron, Putin'le Ukrayna'da gerilimi düşürmenin yollarını görüşeceğini umduğunu söyledi.
Estonia, in the framework of NATO. So that's a series of very concrete.
Ziyaret öncesinde ABD Başkanı Joe Biden'la görüşen Macron, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etme ihtimalinin çok yüksek görmediğini ve Putin'le yapılacak müzakerelerin bölgede askeri gerilimi azaltacağını düşündüğünü söylemişti.
Sir, on behalf of France, I bow to your courage and your devotion.
Reuters'a konuşan kaynaklar Macron'un Moskova ziyaretinin Washington ve Berlin'le ortak planlandığını söyledi.
Doit être un moment d'unité, de solidarité, mais aussi de lucidité et d'action face à la crise mondiale inédite que nous traversons.
Kaynaklar Macron'un bölgedeki gerilimi Fransa'da seçimlerin gerçekleşeceği Nisan'a kadar soğutmayı hedeflediğini aktardı.
Souvenons-nous de ce qui a présidé à la fondation de l'OMS en 1940.
Macron, Moskova'nın ardından Ukrayna başkenti Kiev'e giderek Devlet Başkanı Zelenski ile görüşecek.
Parfois été moins perceptible.
Almanya Başbakanı Olaf Scholz ise Biden'la Ukrayna gerilimini görüşmek üzere Washington'u ziyaret edecek. Scholz 14 ve 15 Şubat'ta ise sırayla Kiev ve Moskova'ya gidecek.
Geschildert habe, dann können wir auch stark werden und können um die
Öte yandan Rusya'ya karşı Doğu Avrupa'ya konuşlandırılacak ABD askerlerinin Polonya'ya vardığı bildirildi.
The readiness, interoperability across all
ABD Hava Kuvvetleri tarafından yapılan açıklamada Polonya'ya C-17 uçağıyla 102 paraşütçü gönderildiği belirtildi.
of NATO. Of course, we do this.
Polonya Savunma Bakanı Mariusz Blaszczak, ülkeye ilerleyen saatlerde daha fazla ABD askerinin varacağını aktardı.
To władze państwowe, szpitale pobudowane. A kiedy w 2015 roku do władzy doszło Prawo i Sprawiedliwość.
Almanya'nın da Ukrayna krizi nedeniyle Litvanya'da bulunan kuvvetlerine takviye yapmaya hazırlandığı kaydedildi. Almanya Savunma Bakanı Christine Lambrecht basına yaptığı açıklamada ülkesinin NATO'nun doğu kanadına askeri destek vermeye devam edeceğini belirtti.
Allianz für Deutschland und Und Deutschland war im Kalten Krieg von Staat und hat von der Sicherheit.
Biden'la görüşmesinin ardından Baltık ülkelerinin liderlerini kabul edecek olan Başbakan Scholz da Almanya'nın bölgedeki NATO operasyonlarındaki varlığını güçlendireceğini söyledi.
Some will argue that social progress hampers economic growth. And some will try to divide us.
Bu arada ABD'li Maxar Technologies şirketi, Rusya'nın Belarus sınırına asker konuşlandırılmasına ilişkin uydu görüntüleri yayınladı.
Deployed troops and military equipment in Novoozernoye.
Moskova ve Minsk, Belarus'ta 10-20 Şubat tarihleri arasında ortak bir askeri tatbikat düzenleneceğini duyurmuştu.